Bugün kaktüs evi paketini aldık ve onu inceliyor.
Bugün
Ay, kaktüs kıyafeti paketini aldık ve onu inceliyoruz, değil mi Züleyha?
evet. Arkadaşlar bakın ben bu arada 125 elmaslık şeyini aldık. İyi mi iyi değil mi bakacağız bakalım.
Diğer videoda göstermiştik arkadaşlar. Çekmiştik. Tatlı festival kız kıyafetini almıştık. 125.
Arkadaşlar bakın onu aldığıma pişman oldum. Elmas pişman olmadım hiç ama elmasım az.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz buralarda kaktüs ev paketini aldık. Videoya çekecek ama abimiz mahvetti. Bak böyle. İşte arkadaşlar aldık. Bir de diğer videomuzda bunu aldık arkadaşlar. Bu iki kıyafet gelmiş. Gözlükle beraber.
Arkadaşlar kulaklıklardan size bir şey gösterelim mi?
Zaten evet arkadaşlar çok da
Bakın ben bu bir tane hesabımdan almıştım. Çok pişman oldum. Uçmuyor.
Aha bir tane hesabında almıştı bunu arkadaşlar. Çok kötüydü arkadaşlar. Uçmuyordu. Bence boşuna paranızı vermeyin bence.
Elmas.
Uçmuyordu. Uçmuyordu çünkü.
Tamam mı? Anam kediye bak.
Böyle bir şey tuttum Züleyha'nın.
Abliş köpek.
Evet arkadaşlar. Biz yeni gözlük gelmiş. Evet arkadaşlar. Şöyle yeni kıyafet ve gözlük gelmiş. Arkadaşlar bu Cadılar Bayramı güncellemesinde gelmişti. Çok değerli bir gözlük bence. Yeni gelmiş arkadaşlar. Petlerine de takabiliyorsunuz.
Arkadaşlar saçlarımı çok beğendim ya ben.
Evet Züleyha bir o kombini giyip arkadaşlarına gösterir misin arkadaşların için? Evet arkadaşlar böyle bir şey.
Arkadaşlar bakın kombin böyle.
Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Bir de biz bu paketi diğer videoda almıştık.
Çok güzel değil mi ya?
Arkadaşlar bir de biz kaktüs ev paketini aldık. Ay kaktüs kıyafetini aldık.
Hepsini birleştirme çok güzel görüntüler çıkıyor ortaya.
Evet arkadaşlar. Züleyha Hanım.
Bakın
Züleyha videoda
arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın siz bunu almanıza gerek yok bak. Böyle bunu birleştirince
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar siz şu 5000 TL'lik paketi almanıza gerek yok. Ücretsiz alını salonu göstereceğim. Evet arkadaşlar. İlk önce bunu almayacaksınız ve üstüne tıklayacaksınız bu şeyin. Ay nereye gitti be? Ay bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Nereye gitti şu?
mobil beyin al. Al al ortaya çıkar mobili.
Nereye gitti be? Arkadaşlar nereye gitti? Bir dakika ya.
Mobil mi? Mobilya.
Arkadaşlar nerede bu çocuk? Ya bir dakika. Bir dakika ya. Heh, evet arkadaşlar.
Ya.
2 dakika olmuş. Evet arkadaşlar siz hemen şuna tıklıyorsunuz. Almanıza gerek yok. Sonra şuna tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aynısı. Aynısı hem bunun kafası daha büyük.
Bence almanıza gerek yok. Boşuna para vermenize gerek yok bence. Böyle yapıp sonra kombinden çıkıp arkadaşlar yapabilirsiniz. Ay. Aa, bir dakika arkadaşlar.
Olmuyor.
Züleyha göster arkadaşlarına ama. Ama Züleyha arkadaşların... Evet arkadaşlar siz şu duruşu alın.
Ya
Ya yine gitti. Bir dakika. Arkadaşlar bu şeyin gitmesine çok gıcık oluyorum. Evet arkadaşlar. Züleyha sen şunu göster arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere siz kanalımıza abone olun. Sizin için Züleyha parasını feda ediyor değil mi Züleyha?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şunu alıyorsunuz sonra şuna basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz sonra. Evet arkadaşlar aynısı duruşu. Değil mi Züleyha?
Evet.
Para vermenize gerek yok yani.
Verdik ya oğlum.
Duruş sizde varsa para vermenize gerek yok arkadaşlar. O Züleyha'da duruş yok. Boşuna para verdi. Züleyha arkadaşların için kendi paranı feda mı ettin?
Evet.
Arkadaşlar için söyle onlara like atıp abone olsunlar.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa bir dakika ya, yeni şey gelmiş.
Ay özür dilerim.
Arkadaşlar yeni spoiler gelmiş. Ben çok güzel. Biz anket yaparak bunu alacağız.
Bakın çok
Ama anketlerin gelmesi çok uzun sürüyor ya.
Anketler ne biliyorsunuz ki? Onlardan para kazanıp şey yapıyoruz. Bir şeyler yapabiliyoruz. İstediğimizi alabiliyoruz para paketleri.
Evet arkadaşlar Züleyha'nın hesabı çok kötü bir hesap.
Biliyorsunuz ki.
<laughs>
Ya bu kötü değil ya.
Yeni açtı çünkü değil mi?
Evet arkadaşlar ben kurban olayım ellere.
Alıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi feda olsun be paralar.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu gerçek paralıydı.
Bu ne lan?
Herhalde geçen güncelleme de gerçek paralıydı bu.
Bu ne?
Ne bileyim ya. Benim suçum değil, senin suçun. Sen almak istedin. Çünkü giysene Züleyha. Giysen arkadaşlarına.
Bir.
Ağlamam arkadaşlarına. Arkadaşlar oynar gözlü boş ver.
Ya.
Arkadaşlar oynar gözlü.
<laughs>
Züleyha tamam ağlama ağlama.
Bu oynayan göz o. Arkadaşlar bakın bak bak bak.
Arkadaşlar çok komik.
Bakın gudu gudu gudu.
Arkadaşlar kurban olurum ben bunları.
Arkadaşlar bakın tavuğu da bu şekilde. Nerede lan tavuk?
Arkadaşlar.
Ya.
Aa, bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika.
Oyun dondu be. Hayır. Arkadaşlar oyun dondu.
Le. Le.
Arkadaşlar.
Lan.
Heh, arkadaşlar ya.
Aa, arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu yeni gelen bütün kız kıyafetlerini alan da var. Alanlar da var ama biz alamıyoruz hepsini. Çünkü elmasımız yetmiyor. Çok iyi.
Arkadaşlar bakın tasma.
Arkadaşlar çantaya bakın. Böyle bir çanta tesadüf olamaz. Çok iyi bir çanta.
Çok şeker, çok şeker.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.